Almanya'dan selamlar değerli dostlar. Bir önceki videomuzda dövüş sanatları ile ilgili dövüş sanatları neden yapmalıyız, zorbalığa karşı bir video çekmiştik. Bu videonun devamında dövüş sanatları nedir adı altında ikinci videomuzu çekip yayınlayacağız. Bu videoda bir tane değerli misafirim var. Daha önceki videoda anlattığım Drakaschat sanatında Drakaschat sanatını öğrenmiş ve öğrenmeye hak kazanmış değerli bir kişi olan ve aynı zamanda benim talebem olan Hamza bugün bizimle beraber. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın canım, hoş geldin. Evet değerli dostlar, kendisi Drakaschat sanatını başarıyla öğrenmiş ve yerine getirmiş bir kişidir. Drakaschat sanatı gerçekten basit bir sanat değildir. Yüzün üzerinde teknik öğrenmesi gerekir ve bunları hepsini profesyonel bir şekilde kafasında, zihninde özümseyip uygulayabilmesi gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi burada maalesef yağmur başladı. İçeri geçip konuşmamıza orada devam edeceğiz. Evet değerli dostlar, maalesef bugün Almanya'da hava yağmurlu olduğu için içeri geçmek zorunda kaldık. Merakların giderilmesi için biliyorum daha önce bazı kişilerle de bu bizim sanatı, Drakaschat sanatını öğrenip duyan kişiler merak ediyor. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorlar. Ee, sözlü olarak şu anda elimizden geldiğince bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Ee, ileriki videolarda kısmet olursa uygulamalı olarak da göstermek istiyoruz. Merakların giderilmesi için. Şimdi temel prensip şu. Drakaschat aslında bir spor değildir. Yani gerçekten bir spor değildir ve dövüş sanatı değildir. Drakaschat bir hayatta kalma sanatıdır. Hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yap sanatıdır. Bunun içerisinde tabii ki yeri gelir çıplak elle dövüşmek, boğuşmak zorunda kalırsın. En iyisini yapmak zorundasın. Ellerin, bacakların, dirseklerin, dizlerini silah gibi kullanabilmek zorundasın. Yani insan bedenini silaha çevirmek zorundasın.
Yeri gelir silah da kullanabilmen lazım. Sopadır, uzun sırıktır, bıçaktır, silahtır, bir ateşli silahtır. Bu tür şeyleri de kullanabilmen lazım. Birileri bu tür alet, edevatla size saldırırsa, sizi tehdit ederse kendinizi onlara karşı hazır tutmanız ve savunabilmeniz gerekir. İnsan faktörlerini geçtik, doğada kaldığınız zaman hayatta kalabilmeniz lazım. Bir ormanda kaldığın zaman temel gereksinimler olan ateşi yakabilmen lazım. Yanında çakmak yok, bir şey yok, ormanda ateşi yakabilmen lazım. İp yok, kendine ağaçlardan, liflerden e, ip yapabilmen lazım. Çeşitli sağlam, dayanıklı ve kolay bağları öğrenebilmen lazım. Bir ağaca nasıl tırmanacaksın, nasıl ineceksin bunu bilmen lazım. Avlanman gerekecek orman alanında tuzak kurabilmen lazım. Yüzmeyi bilmiyorsan yüzmeyi öğretiyorlar. Drakaşat'ta onların usulüyle yüzme de var. Yani Drakaşat usulünde, bizim usulümüzde yüzme şekli de var. Onu öğrenebilmeniz lazım. Bütün bunların yanına bir de ilk yardımı öğrenebilmeniz lazım. Her zaman öldür değil, biraz da yaşat gerekiyor. Drakaşat sanatı şöyle söyleyeyim. Çıplak el dövüş teknikleri diğer sanatlardan farklıdır. Ama dışarıdan bakıldığı zaman o farkı anlayamazsınız. Yumruk stilleri, tekme stilleri, diz dirsek stilleri Muay Thai'ye benzetebilirsiniz. Yani dövüş stilini M M A veya Sambo'ya benzetebilirsiniz. Ama ince temel noktaları var. Gerçekten Drakaşat sanatında temel olan fiziktir. Bilimdir. O yüzden bir Drakaşat yumruğuyla normal bir Muay Thai veya boksörün yumruğu kesinlikle aynı değil arkadaşlar. Şiddet farkı çok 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 daha farklıdır. Drakaşat'ta atılan tekmenin şiddeti ile bir Muay Thai'da veya diğer dövüş sanatlarında atılan tekmenin şiddeti aynı değildir. Fizik esasını kullandığı için e, bunu anlatamam. Çünkü e, bu sanatın e, aktarılması silsile yoluyla olduğu için ancak bilgi verebilirim veya bir videolarda gö- gösterebiliriz.
Hafifli gösterebilirim.
Yani o nasıl olduğunu, çünkü videoda görseniz dahi çözmeniz çok zor. Onun için gerçekten çok dikkatli gözler gerekiyor. Ve bu sana, dövüş sanatlarında kendini iyi yetiştirmiş olmanız gerekiyor ki o farkların nasıl olduğunu çözebilmeniz için. Örnek diyeceğim, ben kickboks yaptım, Muay Thai yaptım, Kyokushin, Bodokai yaptım, Wushu Sanda yaptım, Krav Maga yaptım. Bu sanatların Darbe stillerini çok iyi bilirim. Drakaşat'taki mesela önemli bir nokta, basit soru olarak söyleyeyim. Arkadaşlar, eldivenle çalışılmaz. Çıplak elle çalışılır. Ee, darbe yastıkları, şu kadar kalın darbe yastığı, lapalar, ele giydiğimiz lapalar mesela şu kadar kalınlıkta lapa oluyor. Şöyle.
Ya iki insan katı zaten bizim o kullandığımız lapalar. Yani şu kadar bir şey, bir insan vücudu beli şu kadar olabilir normali.
Yani e, nedir ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten o lapalar, lapalar, bakın elimin halen görüyorsunuz morallıklar var. E, lapayla tutmaya çalışıyoruz, tamam mı? Lapa yumruğun şiddetini engelleyemiyor ve elinize elinizi morartıyor içeriden. Oraya siniyor yani. Düşünün, lapa, lapa şu kadar kalın ama darbeyi engelleyemiyor. Şiddetini sömüremiyor. Darbe yastıklarında da öyle. Bir Muay Thai stiliyle e, tekme atılır. Zaten darbe yastığının amacı tekmenin şiddetini engellemektir. Ama maalesef Drakaschat tekme stilinde engelleyemiyor. Aşıyor. Çünkü fiziksel, bir fizik orada bir fizik yasası kullanılıyor. Şöyle söyleyeyim, bir gün eğitim veriyoruz. dört yıl kickbox ve M M A şey Muay Thai yapan bir arkadaş vardı. Geldi, hani tekme atıyoruz, eğitim esnasındayız. Biraz dikkatini çekti. Ya dedi, siz biraz farklı bir şey yapıyorsunuz dedi. Hele bir nasıl bir şey dedi. İlk başta lapa giydirdik. Hamza vurdu. Hamza vurdu, çocuk lapayı çıkarttı dedi. Bu ne abi dedi ya, ne yapıyorsunuz dedi. Ben tutmam dedi yumruk. Neyse lapayı çıkarttı. Sonra bir daha baktı. Ya dedi bir şu tekmeden de bir tane vurur musunuz dedi. Bu sefer ben vurdum tekmeyi. Tekmeyi vurdum. Çocuklar darbe aslında dağıttı. Abi dedi ben bunu öğrenmek istiyorum. Ya sonra <laughs> böyle ısrar da etti. Hani maalesef daha önceki videoda da dediğim gibi Drakaschat herkese açık değil yani. Siz arasanız bulamazsınız ama onlar sizi bulur.
Yani bu videoda anlatıyorum, millet diyecek ki ya sallama ya, öyle şey mi olur? <laughs> Arkadaşlar bir gün denk gelirsek farkı görürsünüz. Kısa ve öz söyleyeyim. Ee, gösterirsek e, anlarsınız gerçekten. Şimdi Hamza soracağım. Hamza, sen evvelinden e, boksla uğraşıyordun.
Boks yapıyorum.
Boks yapıyordun.
Doğru.
Daha sonra e, benimle tanıştın ve içindeki pırlantayı keşfettik ve gördük. Sonra dedik ki gel bizim sanatımız şöyle, bunu öğrenebilirsin. Sen de büyük bir azim ve sabır gösterdin. Gerçekten bu konuda tebrik ediyorum. Bu azim ve sabır herkes gösteremez. Basit değil ve kolay değil. Gerçekten diyorum. O yüzden e, Hamza, mesela Drakaschat yumruk usulünü de gördün. Daha önce boks da yapıyordun.
Hı hı.
Drakaschat guard sistemi ve boks guard sistemini de gördün. Drakaschat eğitim ve antrenman sistemi diyelim. E, onu da gördün. Peki bu ikisi arasında sende farklı olan bir şey oldu mu?
Teknik kapasitesi zaten bokstan başta üç temel yumruk. Onlar yıllar üzerinde sparring geçti. Bizim yer tekniklerimiz yirmi beşe yatkın sayabilirim şu an. Üst vücut tekniklerimiz de altmışa yatkın. Yani toplama, toplamda yüze yakın tekniğimiz var. Bunların hepsini öğrenmek tabii ki de büyük bir çaba istiyor. Bir uğraş istiyor ama farkındalığı şuydu. Hafif püf noktalar fizikte geçen. Farkındalığı bunlardır. Kesinlikle. İnce noktalar, bunu dediği gibi herkes gerçekten anlayamaz. Basınçları yüzde elli fazlalığını tespit ettim yani. Tespit ettim. Ben eğitimi aldıktan sonra boks yapmaya devam ettim. Zaten şu anda M M A yapıyorum. Aynı zamanda da devam ediyoruz yapmaya. M M A'inkisi ise boksunkinden biraz daha sert olabilir. Ama bizim bu tekniğimiz fizik kurallarını içirdiği için ben, çoğu antrenör bunu fizik okumuştur ama ince noktaları falan bilmiyordur. Ee, Alex hocamız bu konuda bayağı uğraş gösterdi. Büyük bir sabır. Bu konuda çok öğrendi. Yani tespit etti, araştırdı. Ben nasıl daha bu sanatı genişletip daha en güçlü spor haline getirebilirim? Bunlara yıllarca kafa yormuş bir insandır. Farkındalığı şu. Dediğim gibi basınç ve kişiselliğin değişiyor. Arkadaşlar şimdi boks yapan bir insanın tamam o değişebilir. Atıyorum özgüven, potansiyel falan, yürüyüş falan değişebilir. Ama bu gerçekten farklı bir spor. Bu sporu öğrendiğinde kullanmak istemezsin. Ancak gerekli durumlarda hayatın söz konusu olur, kullanabileceğimiz spordur. Aksi takdirde büyük sağlık sorunları yaşatabileceğin en pis spordur bu konuda. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım.
Demek istediğim bu.
Yani demek istediğin sinirine, stresine hakim olmak zorundasın ve kesinlikle dışarıda bir insana Drakaschat kullanıp da vurmaman gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Yoksa e, sonucuna katlanılır. Yani nerede kullanabilirsin? Hayatını kurtarmak zorunda kaldığın savaş alanında.
Savaş alanında kullanabilirsin. Kesinlikle.
Hayatını kurtarmak zorundasın. Karşı tarafa artık acımanın anlamı yok diyorsun ve o zaman yaratıcı ne verdiyse.
Kesinlikle.
Şimdi e, mesela boks yumruk, boks yaptığın için söylüyorum. Oradaki yumruk ve guard stili Drakaschat'ta öğrendikten sonra sende bir farklılıklar ne oldu mesela?
Arkadaşlar boksun yumruk stili bir kere şu şekildir zaten alabileceğim. Bu zaten daha iyi. Normalde böyle yaparlar. Bizim stilde ise daha çok gerçekliğe yatkın. Elimiz böyle değil. Atıyorum sokakta da ringde de aynı şekilde. Ringdeki zaten çoğu boksör elini eldivende açmaya çalışır. Yani böyle tutar, böyle görünür. Ama o eldiven arkasında açmaya çalışıyor bu şekilde. Sokaktaki gard ise bizim gardımız M M A'ye daha yatkındır şu şekilde. Elim buradadır. Hasarın yüzde ellisini sindirir. M M A'ye benzer gard. Ama farkındalığı yine var. M M A'in gardında e, zaten çoğu izlemişsindir yani M M A, U F C maçlarının çoğunu aldıkları gard arkadaşlar ayak elleri genellikle şu şekildedir. Zıplarlar bak böyle. Yani düzgün bir gard alan M M A iki gibi böyle gard alan yoktur neredeyse. Çünkü çoklu yönü var. Güreşi var, e, sambosu var, tutup e, jiu-jitsu var, tutabilir işte. O yüzden hareketli movement oldukları için böyle gard alamıyorlar. Buna, bunu anlayabiliyorum ama bizim gard stili hem hareketimiz var, hem hızımız var, hem de basıncımız var aynı zamanda. Bizim guard stilimiz kesinlikle budur. Ve daha etkili.
Ee, bir sözünü hatırlıyorum. Sen e, bu işi öğrendikten sonra salona gitmiştin ve geldin e, abi dedin. Şu anda dedim ben bakıyorum o salondakilerin hepsi benim gözümde av gibi görünüyor. O kadar basit geliyor ki dedin. E, gardları açık, yumrukları atmayı bilmiyorlar. Yani ben böyle mi yapıyordum? Bunlar niye böyle yapıyorlar? Yanlış yapıyorlar. O sözünü hatırlıyorum. Şimdi asıl merak ettiğim nokta ve dostlarımızın da merak ettiği nokta büyük ihtimalle odur. Yani siz bokstan farklı olarak neyiniz var? Yani o da yumruk, sizinki de yumruk. Yani arada bunu sen hissettin. Bunu sen biliyorsun. Mesela bir boksör gibi yumruk atmak var. Bir de bizim Drakaschat usulüyle yumrukları atmak var. Onların usulüyle aparkat atmak var. Bir de bizim usulümüzle aparkat atmak var. Hani oradaki merakı insanlara biraz açıkla ve giderebilir misin?
Arkadaşlar şimdi merak şu şekilde giderilebilir. Bunu ileriki videolarda zaten göstereceğiz ince tespitleriyle. Ama bunu yine de hisset, hissetmediğiniz için bunu anlamanız gerçekten zor. Hafif içinizden yani bir tanesi çıkar da nasıl diyeyim, ya ben sizi çok merak ettim atıyorum o kadar anlattınız falan, ben bir görmek istiyorum. Ona gösterebiliriz yani anlattığımızın belki farklı seviyesine yaşayabilir. Ona gösterebiliriz ama ondan hariç gösterdiğim bir şey var. Ben boks e, yaptım ama bizim sparringler eldivenliydi. Biz eldivensiz yaptıktan sonra benim elim maalesef şöyle bir hal aldı.
Orada şöyle tam şöyle göster. <laughs> Kapat yumruğu göster. Yani siz şunu görüyor musunuz? Şu kemiğin nasıl çıktığını.
En kötü yani böyle tamam çoğu boksörün de atıyorum kemikleri çıkıyor, ona ben bir şey söyleyemem ama onların çalışma sistemi kemiğe çıkmaya yönelik değil.
Yani
Onlar bilerek yapıyor. Bizimki ise gerçek hayata yönelik ve eldivenimiz olmayacak. Sargı atıyorum. Sargı da yok. Hiçbir şey. Sadece çıplak el. Boksumuz çıplak eldir. Kesinlikle. Çoğu tekniğimiz çıplak el. Ekipmanınız bile yok bizim sparringlerimizde. Bizim aldığımız darbeler daha serttir yani atıyorum. Gerçekliğe yatkın diyebilirim size. Yediğiniz şu darbeler. O yüzden farkındalığı yani dediğim gibi görebilirler o şekilde.
ben eğitim esnasında e, kaç defa Hamza'nın elinin morardığını e, gördüm yani. Yumruk vurmaktan eli morarıyor. Vuruyor, darbeyi vuruyor. Eli şöyle bu tarafta böyle komple kemik etrafı morarıyordu. Ama tabii ki sabır gerekiyor, özveri gerekiyor ve e, başı soğandan acı, sonu baldan tatlıdır yani. İlk başta hani zorlanıyorsun, gerçekten zorlanıyorsun.
Bu işler öyle, evet.
Ee, arkadaşlar, değerli dostlar, bu Drakaschat sanatında daha önce de birçok kişiyi aldık, eğitmeye çalıştık. Dedik ki hani bunlar da değerdir. Maalesef eğitim esnasında işi götüremiyorlar. Pes ediyorlar. En fazla bir ay dayanabiliyorlar. Sonra diyor ki abi biz, üstadım biz de bu kadar, biz yapamıyoruz. Ya biraz irade gerekiyor, biraz yani dediğimiz gibi insanlar dayanamıyorlar ve eğitimin sonuna gelemiyorlar gerçekten maalesef. Biraz sabır, biraz özveri dediğimiz gibi gerekiyor. Arkadaşlar, değerli dostlar, sabır yoksa, özveri yoksa, emek yoksa maalesef bazı şeyler kazanılmaz. Gelen kişilerin çoğu şunu bekliyor. Sanki beynimde bir hafıza kartı var. Abi oradaki bilgileri kopyala yapıştır, onun kafasına koy. O da bir gün, iki gün içinde, hadi bilemedi iki ay içerisinde bu işi yapsın gitsin. Yapamazsın. Öyle bir şey yok. Ben senin kafamdaki bilgileri sana nasıl aktarayım? Geleceksin, sabredeceksin, zamanını vereceksin. Teknik teknik, kademe kademe öğrene öğrene ilerleyeceksin.
Armut piş ağzıma düş. Bu arkadaşımız da yapabiliyorsa, dayanabiliyorsa, bir nevi çiledir yani. Bu çileyi çekebiliyorsa, e bunu öğrenmeye hak kazanıyor ve sonuçta sanatı alıp kendine katıyor. Öbürü yok abi ben bir ayda bu işi alayım. Alamazsın, mümkün değil. Ben sana yüzün üzerinde tekniği bir ayda nasıl aktarayım? Hepsini sana gösteririm. Gördün, e yaptın. Sonra eve gittin, hepsini unuttun. Bitti orada yani.
Teknik tekrarı çok önemli. Bu teknikler üzerinde haftada en az bir gün falan bir teknik yapmanız lazım. Tekrar. Yoksa vücut artık alıştığı için unutabilir. Tekniği istediğiniz gibi çıkmıyorsa, atıyorum basıncınız düşüyorsa bu konu yüzündendir. Teknik tekrarı yapmanız gerekiyor.
Bizim yakalama kavrama hareketlerimiz mesela var. Ee, şey şey benziyor. Judo, Brezilyan Jiu-Jitsu'ya benzeyen tekniklerimiz var. Ha, bu teknikleri haftada dört gün antrenman yaparız. Dört gün boyunca da her seferde, her günde en az bir tekniği on kere tekrar yapıyoruz. Niye? E, vücut otomatik alışsın, bağlasın onu. Biz de yumruk atmayı biliyoruz ama ne yapıyoruz? Bilmemize rağmen ne yapıyoruz? Haftada dört gün boyunca sürekli tekrar. Bütün yumruk stillerimizde mesela bizim beş tane yumruk stilimiz var. beş yumruk stilini beşini tekrar etmek zorundayız. Bizim tekme stillerimiz on iki on üç çeşit tekme stilimiz var. Bunları tekrar etmek gerekiyor. dört stil dirsek stilimiz var. dört stilde dirsek atmayı tekrar etmek gerekiyor. dört stil diz atıyoruz. O diz, dizleri de tekrar etmek gerekiyor. E bunları tekrar etmediğin zaman nasıl olacak? Sen bu işe emek vermek zorundasın, zaman vermek zorundasın. Yani bir nevi şöyledir. Yaptığın sanatla evlenmelisin. Çocuğun gibi görmen lazım. O sanatı çocuğun gibi, eşin gibi görmen lazım ki sürekli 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 onunla ilgilenmen lazım. O da sana sadık kalsın. Sanatı alıp kafandan atıyorsun, uğraşmıyorsun. E, boşanıyorsun sonra, sanatınla boşanıyorsun. Yaptığın bütün emekler boşa gidiyor. Tekrar bu yüzden çok önemlidir. Çok şart yani. Vazgeçilmez olan bir şeydir. Gelen kişiye diyoruz ki bin tane yumruk salla. Oo, bin tane yumruk. Ben nasıl sallayayım? Bin tane yumruk nedir? Nedir ya bin tane yumruk? Biz yüz bin sallıyoruz.
on dakikada bin tane sallarsın ya. Hadi yarım saat olsun. Dayanamıyor musun ya yarım saat bir antrenman yapmaya? Yani değerli dostlar, bir gün imkanımız, fırsatımız olursa sizinle hayatta denk geliriz, tanışırız. Sanatımızı gösteririz. Drakaşat'ın ne olduğunu gösteririz. Tabii ki dediğimiz gibi bizim sanatımızın çok keskin, katı kuralları var. Yemin gerekiyor bazı konularda. Herkese aktarılmaz. Ama biz bunu insanlara duyurmanın zamanı geldiğine karar verdik. İnsanlara duyuruyoruz. Böyle bir sanat var. Ee, insanlar merak ediyor ya. Kimisine M M A diyorsun ya diyor ki tamam da ama bana göre değil. Kimisine diyorsun ki boks diyor tamam da bana göre değil. Ya da yetersiz buluyorlar. Arkadaşlar biz bu değerli hazinemizi açığa çıkarttık yani. Bir nevi öyle oluyor. Kısmet olursa ileriki videolarımızda size de göstereceğimiz çalışma prensibimiz, teknik şekillerimiz, onları size göstereceğiz. Ee, bazı kişiler vardı, onlara eğitimi verdik ama yapamadılar. İleride pişman olacak olanlar da maalesef onlar olacak. Ya ben böyle bir şeyi nasıl elime kaçırdım? Eğer ki daha önce Muay Thai, M M A ve diğer sanatlarla uğraşmışsanız, e, spor altyapınız varsa Drakaşat'ı öğrenmede kolaylık yaşarsınız. Onu da biliyorum. Kolaylık yaşarsınız. Ancak e, eğitimi sıfırdan almanız gerekecek maalesef yine.
Bence hiç yapmayan daha kolay öğrenir.
Yani,
Teknik karışıklığı oluyor.
yani o konuda da haklısın. Yani yapmayan, sıfırdan başlayıp oradan öğrenen kişiler e, daha rahat şekilde ilk başta ondan öğrendiği için daha kolay olur. Yumrukları benziyor ama o şekilde alışmak için kendinizi ekstradan kasmak zorunda kalıyorsunuz. Sanatımıza az çok hakkında bilgi verdik. Bazı konularda tam detaya inemiyoruz, kusura bakmayın. Bazı konularda gerçekten yapamıyoruz. Bu konuda özür dileriz. Ama genel çerçeveyle size bazı bilgiler aktarmış olduk. Ne olduğunu az çok anlamış oldunuz. Başka videolarımızda yine dövüş sanatları üzerinde konuşup sohbet etmeye devam edeceğiz. Birbirimize karşılıklı faydamız olsun. Sorularınız varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Abone olmayı da unutmayın.
Hepinize sağlıklı, özgüvenli günler diliyorum.
Disiplinden de kaçmayın.